Bir kullanıcı deneyimi olarak sizlere deneyimlerimi, artılarını, eksilerini anlatmaya çalışacağım. Motosikletin quick shifter'ı çok iyi ya. Çok güzel kullanılıyor. Çok işe yarıyor. Çok seri ve e, pratik oluyor. Aklıma gelen bazı özelliklerinden bahsedeceğim sizlere. Aslında birçok güzel özelliği var. Zaten e, bu motosikleti almamda en büyük rol oynayan şeylerden biri de bu özellikleri. Görünüşü de çok iyi. Açıkçası özellikleri de birçok motosiklete göre, yani bu motosiklet ayarındaki benzerlerine, denklerine göre e, çok daha, bana göre, benim gözlemlediğime göre daha da önde. Nedir bu önemli özellikler? Hemen bahsetmeye başlayalım. Böyle görünür yerlerden başlayalım. Mesela ekran. Çok güzel bir ekranı var. Yazılar çok büyük, anlaşılır. Işıkta, kirlilikte her türlü çok net bir şekilde istediğiniz her değeri görebiliyorsunuz buradan. Hava sıcaklığını gösteriyor, yakıtı gösteriyor, anlık yakıtı gösteriyor, ortalama yüz kilometrede ortalama hızını gösteriyor. Önemli özellikleri bunlar. Gündüz farı artı telefon ve kaskın bağlandığını görebiliyorsunuz burada. Bunlar bayağı kullanışlı oluyor gerçekten. Ee, mod ayarını da görebiliyorsunuz, hangi modda olduğunuzu. Ekran yönünden on numara. Bu ekranın hemen sağ tarafında U S B çıkışı var. Sol tarafta on iki volt çıkışı var. on iki volt çıkışını şu ana kadar kullanmadım, ihtiyaç duymadım ama e, U S B çıkışını kullanıyorum telefonu şarj etmek için. O da büyük avantaj sağlıyor gerçekten. Ön rüzgarlığa gelecek olursak, rüzgarlık belki yüksek hızlarda bir tık belki e, üstte bir ek gerekebilir ama şu an için benim işimi görüyor gibi. Evet, biraz kaska rüzgar geliyor ama ona da artık yapacak bir şey yok. Bu şöyle inip kalkabiliyor. Daha böyle şehir içinde biraz daha efil efil essin diyorsan indirebilirsin. Hatta indirelim. Yok, kaldıralım. Şimdi şey gelebilir. Ee, çok rüzgar vurabilir mikrofona. O yüzden kalsın şimdilik. Road, Dynamic, Enduro, Rain. dört tane modu var. Gayet güzel çalışıyor. Rain özellikle e, yağışlı havalarda arka tekere fazla güç gitmesini engelliyor. Bu da e, büyük güvenlik sağlıyor gerçekten.
Yolda giderken de değiştirebiliyorsunuz. Mesela değiştirelim. Dinamiği aldık. Dinamikte artık bütün kontroller sizde kalıyor. Yine T C S, A B S yine bunları ayarlıyor tabii ki ama ne yapıyorduk? Debriyaja basıyorduk geçmesi için. Debriyaja bastım. Yani yolda giderken e, değiştirecekseniz eğer debriyaja basmanızı istiyor sizden. Dinamikte dediğim gibi motosikleti fabrikanın izin verdiği en yüksek değerlerde ve en çok müdahalesiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Benim için şu an route güzel. Modu bu şekilde. üç kademe elcik ısıtması var. İlk bastığınızda üçüncü kademeden başlıyor. iki ve bir. Bir daha bastığınızda da bitiyor. Kapatıyor yani. Kışın çok işime yaradı. Zaten elcik korumalar da var. Onlar da bir tek rüzgarı kesiyor. Elcik ısıtmayı da açtığın zaman eller sıcacık. Hatta üçüncü dereceye almıyorum genelde. Çünkü bayağı yakıyor yani. O üçüncü modu herhalde daha şehir dışı yolculuklarda, soğukta falan uzun süre kullanımlarda açılabilir tabii, kullanılabilir. Ama şehir içinde ikinci kademe yetiyor elcik ısıtmada. E, gaz kolu, e, elektronik gaz kolu. Bu arada onu da belirteyim. Sol tarafa gelecek olursak en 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 önemli özelliklerinden biri hız sabitleme. Aşırı güzel yani, aşırı. Şimdi sol tarafa gelecek olursak dedik. Ee, bir hız sabitlememiz var. Bunu ileri ite, sağ, sağ tarafa iterek aktif hale getiriyoruz. Sonra ve bunu ileri ittim. Şu an hız sabitleme devrede, elli sekizde gidiyor. Tabii şehir içinde çok uygun değil. El gazı şeklinde de komut verebiliyorsunuz. elli yedi, elli altı, elli beş düştü. Şu an arttıracağım. Arttırdım. Frene basınca da iptal oluyor arabadaki gibi. Şunu tekrar kapatalım. Bu özelliği gerçekten çok iyi. Şuradan geçseydik iyiydi ama geçemedik. Burada menü tuşumuz var. Menü tuşundan şöyle başa gelelim. Aracım. Burada aracın bilgilerini görebiliyorsunuz. Lastik basıncından tutun da işte ee, bakımının ne zaman olacağına, motor suyu sıcaklığı, işte lastiklerin basıncı, akü voltajı falan filan. Navigasyon, medya, telefon, ayarlar menümüz var. Burada fazla detaya girmeyeceğim.
Şu aşağı tuşa bastığımızda amortisörleri ayarlıyor elektrikli. Road dinamik şeklinde, enduro şeklinde. Ee, sağ tarafta da tek kask var. Tek, tek kaska göre ayarlanmış amortisör. İki kaska, yani iki kişi yolcuyla beraber kullandığınız zaman ona göre ayarlayacağı amortisör bilgisini gösteriyor. Buradan kendini seçiyorsunuz. Ee, elektrikli bir şekilde ayarlıyor ve e, gerçekten çok işe yarıyor, güzel oluyor. İki kask seçtiğinizde motosiklet yükseliyor. Böylelikle amortisör e, aralığını daha iyi ayarlamış oluyorsunuz ağırlığa göre. Üst tuşta T C S ayarıdır. Bastığınızda T C S on off yapabiliyorsunuz. Şu an on'da tabii ki. Bu da önemli özelliklerinden biri. Bir de en önemli özelliklerinden biri sinyal. Sinyal, sinyal. Sinyali unuttum derdi yok. Açık unuttum derdi yok bu motosiklette. Çünkü açık unutamıyorsunuz. O kendi kapanıyor. Sinyali verdin, dönüşü yaptın. Sinyali verdin, dönüşü yaptın. Sağa veya sola fark etmiyor. Belli bir süre sonra kendiliğinden sönüyor. Hani arkadan bakan biri sinyali unutmuş demeden, diyemeden sönüyor. Dönüş yaptığınızı da anlıyor bu arada. Yani yani akıllı bir sistem. Öyle söyleyebilirim. Şimdi burada polis var. Polis bizi etkiler mi? Etkilemez. Buradan kaçarız. Evet, böyle e, başlıca özelliklerinden bahsetmiş oldum. Dinamiğine gelecek olursam, ya inanılmaz bir dinamiği var. Ben motosikleti ilk aldığımda, alacağım sıra daha doğrusu, dedim ki bu motosiklet kocaman bir motosiklet, yani tamam almaya karar verdim, bayağı inceledim ettim falan ama boyum da iyi, yani bir seksen bir boyum var. Yani yine de bir ister istemez endişe oldu. Özellikle yavaş hızlarda ve dönüşlerde denge daha çok önemli oluyor ve ağırlığının hani bana dezavantaj oluşturabileceğini ya da bana ne tür sıkıntılar açabileceğini tam tahmin edemiyordum ve bu yüzden korkuyordum. Ama Motosikleti aldım. İlk bindim üzerine. Ya hani eski motosikletimden iki yüz ellilikti ben motosikletim. Honda C B iki yüz elli R kullanıyordum. Hani ondan bir farkını pek göremedim. Belki de daha bile kolay geldi yani. Özellikle aralara girme konusunda hiç endişe ettiğim kadar zor olmadı. Yani dengesi çok iyi. Ee, bisiklet kullanıyor gibi. Bu motosikleti kullanıyorum. Ağırlığını hiç hissetmiyorum. Aralardan da gayet güzel geçiyor. O yönden de sıkıntı yok. O yönden de hiç sıkıntı yaşamadım. Ee, dengesi de dinamiği de bu şekilde. Eyvah eyvah. Gördüğünüz gibi bayağı güzel geçiyor yani. Bir de gidon tabii daha yüksekte kaldığı için büyük bir motosiklet iki aracın arasından daha rahat geçiyor açıkçası. Aynalara da takılmadan geçmiş oluyor. Gazlaması çok iyi. Frenlemesi çok iyi. Frenleri inanılmaz iyi. Ön fren inanılmaz derecede iyi. Bu motosikleti kullanmak kolay ya. Öyle söyleyebilirim yani. Aslında e, anlatacak birçok şey var. Tabii bir videoya sığdırmak bayağı zor olacak. O yüzden part iki yapabilirim yani. Genel olarak öne çıkan özellikleri, önemli özellikleri diyebileceğimiz özellikleri bu şekilde. Alacak olan olursa kesinlikle tavsiye ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.